Yarasalar yaşar. Biz yarasa değiliz. Biz insanız. Biz insanız. Güneşin ısısıyla burada da banyo yapıyorum. Hiçbir şeyin bağlı değil. Kahramanmaraş depremlerinde benim evim ağır hasar verildi. Tümden geldiler evime yerinde dönüşümlü diyerekten ev yapılacak dediler ve evimi kepittiler. Ve konteyner oturtturdular. Konteynerde de 3 yıldır beraber el elektrikleriyle yaşıyorum. Sırtımı bile giyinemiyorum. Yemek yerken bile kafa ışıklarıyla, el fenerleriyle yemeğimi yiyorum. Elektriğim bağlanmadı. Kimse de daha bana gelip hiçbir memur gelmedi. Sade konteyneri indirdiler, çekti gittiler. O oldu 3 yıl oluyor. Banyomu da burada dışarıda güğümler var mesela plastik fıçıdan kesilme. Güneşte ısıtıyorum. Banyo yerimde yıkanıyorum güneş suyuyla.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben müzisyenim. Benim geçimim sade bu olursa gittiğim zaman hiç bana bir şey de diyen olmadı ama sonra bir öğrendim ki 750 milyar para talep ettiklerini duydum. Benim şu an 1 lira delikli kuruşum da yok. Bu kaldığım yerimden başka da hiçbir şeyim yok Allah tarafından. Ve konteynerde ışığımla, elektriğimle ceryanım yok sade benim.
Başlandı mı ev için?
Evim için değil, temel bile atılmadı, kazık da çakılmadı.
Hiçbir şey yok.
Kimse de gelmedi 3 yıldır. Soran da yok beni.
3 yıldır karanlıkta mı yaşıyorsun?
Karanlıkta yaşıyorum. Sırtımı, başımı, düğmenin birini başka iyilik yere vuruyor. Böyle, böyle yaşıyorum. Şimdi ben yani düşünüyorum, ben insan değil miyim? Türkiye Cumhuriyetimizin bayrağının altında yaşayan bir insanız. Biz insan değil miyiz? Sayın bir yetkililerim de duysun. Cep telefonumun şarjını gidip gidip ondan bundan para alarak Kadirli'de şarj yaptırıp gene geri geliyorum. El elektriklerimi, şarj elektriklerimi, güneş enerjisi konteynerimin üzerine koyup doldurtturuyorum. Öyle bir gün, iki gün azıcık rahat ediyorum. Biz insan değil miyiz acaba? Karanlıkta benim bildiğim yarasalar yaşar. Biz yarasa değiliz. Biz insanız. Biz insanız. Garibin yereyden aman taştırdır demirdir demirdir oy oy oy.